Şu an. Durmuyor.
Motor yok, motor yok. Motor gitti.
Motor gitti.
Yardır şimdi yardır.
Motor
Dön sağa doğru. Dikkat çekeceğim ben onu.
Bir atış daha yapabilirim.
markım da yavaş yavaş geri geliyor.
Dur. Bekle, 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 bekle.
Eline sağlık.
Bir şey yapmıyorum daha.
Hadi.
Vav yedi. Vav görüşümde atış yapacağım.
Adam indi beyler. Ad- araçtan adam indi.
Patlat koydun mu?
Vav yedi, vav yedi.
Eline sağlık.
Patlamadı ya. Duruyor hala.
E, roketim kalmadı. Roketim yok. Abi e, M bir A biri bekleyebiliriz aslında yani.
Hiç bizim işimiz.
Crewman'i inip şey yapmaya çalışabiliriz. İndi Crewman indi.
Ya bir kişi beklesin. Ben çok bir tane Crewman öldü zaten.
Öldü, Crewman öldü.
Bir tanesi öldü.
Lan reload yapmamışım ya.
on saniye sonra havaya patlatacağım. C dördü koydum. Öldüm ama bekleyin. Spam olur olmaz arayacağım.
Çok iyi abi, çok çok.
Uzaklaşın etraftan.
Bizden bizden bizden. Ya Ahmet geri çık kanka.
Yanmıyor. Sadece motoru şey yapıyor.
Patlıyor, patlıyor. Çekilin, patlıyor.
Patlamadı. Tank imha değil. Hala patladı.
Patladı, patladı, patladı.
Elinize sağlık be.
Patlıyor.
Hadi devam.
Patladı, okey.
Sağlık, patladı.
Construction'a.